4 yıldız FGW yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Legend 15'ler ile 4 yıldız FGW akacağız. Akabildiğimiz kadar, akamadığımız kader. Şimdi direktmen bufflanacağız beyler. Bildiğiniz üzere bu FGW'nin forum adresimiz olan jokgame.net'te arkadaşlar otomatik splitleri mevcut. Gidip alabilirsiniz de. Onu da söyleyeyim. Evet, pataküte çatır çutur giriyoruz. Arges 110 ama bu haftadan sonraki hafta 120 geliyor. Ben de işte uğraşıyoruz ya. Yeni kanaldı falandı filandı. İşler güçler derken. Havalar yavaş yavaş soğuyor arkadaşlar. Ha, teki de yetik oturduk. Yani Legend Base set aksesuarla da ölüyorsa bırakalım arkadaşlar. Ben anlamam yani. Gerçi 4 yıldız ama yapacak da bir şey yok. Arkadan arkadan çektiriyor namussuzlar. Bakalım STR'yi alabilecek miyiz? 4 yıldızdan yani alırız diye düşünüyorum. İnşallah alırız. Aa, bunlar çok sert vuruyor valla. Bunlara ilk ben yem olamam. Blast olsa abi. Ah, şöyle araya gir JokeGame. Baksana, ah, Bless'i değdiler. Uzaktan uzaktan çektireyim şöyle bari. Bunlar var ya çok fazla vuruyor, kaç. <laughs> Bütün partiyi bak nasıl indirtiyorum, görüyor musun? Oh, güzel güzel. 4 yıldız en son Serenes'ten adam akıllı bir şey düşmezse o zaman var ya tüm emekler boşa gidecek. Bir de KS atıyor ya. Artı 15 Legend Staff eline alana bir şey oluyor arkadaş, anlamadım ben. Mesela Ghost Best'in bu kadar 1.5K az vurup da öteki yaratıkların 28K atmasını ben anlayamıyorum yani. Madem bu, o da zor, bu da ne bileyim 10K 10K atsın, ne bileyim 8K 8K vursun. Cirit yiyince tek yiyelim abi, ben de onu anlamıyorum. Sen adamın dibisin kral. Hakkını helal et. Çok videonu izleyip boto paybot ayarladık. Güzel şeyler yaptık. Sağ olsun hocam, sıkıntı yok. Yeni kanalda da o videoları atıyorum. Sıkıntı yok. Mobları çekip işlerine kaçıyorum ya böyle. <laughs> Maruf'la şeyin Bard'ın ölmesi beni. <laughs> Sen de varıyor olarak önden git o zaman Murat Bey. Allah Allah. Orada dikiliyorsun. Git bir bowling shoot çak oraya da bir çek mobları üstüne. Allah Allah. Int Spear'la biz gidiyoruz tanklamaya. Yok ya, Warrior almayayım canım ben. Şikayetçiyim de Warrior'da oynamam şu an. Şu an için böyle bir düşüncem yok. Sağ ol, thanks. Benim en oynayacağım Wizard o build Wizard olur oynarsam 120'de. Abi yayıncı adamın buffçı karakterli işi yok. Ben onu çok tecrübe ettim. Hiç gerek yok. <laughs> Wizard var gördüm de çok pahalı ya. Çok pahalı diyorsunuz, gerek yok. Onun eline bir Legend 15 deler deler. Şuradan mobları çekeyim ha. Şöyle hepsinin içine doğru. Uf, ne vuruyorlar be. <laughs> Nasıl kaçıyorlar ama ha. Evet, gerilim, aksiyon işte bu. Düz FGW sarmıyor beyler, eğlencesi bu. Siz beni tek öyle öne atıp öldürüp üzerime oturursunuz. Jok Game'in tuzaklarına hazır olun. Bak şimdi bak bak olaya bak. Hop, Garmin sette var ya, kaç jockey. <laughs> Öldüremezsiniz ki. <laughs> Hiç boşuna uğraşmayın. Öyle kendi tuzağınıza düşersiniz. Bir Selim'e yardım edeceğim. Selim bak geldi direkt dalıyor. Helal olsun Selim. Garment set olmanın avantajları beyler. Bak şimdi hop çek baba. <laughs> Evet. İşte gerçek eğlence. Aa, bunlar tehlike. Bunlar tehlikenin göbek adı arkadaşlar. Burada öyle evet. <laughs> İşte tehlike dediğim buydu. Bunlarla öyle çek kaç yapamazsın. Bunlar uzaktan da vuruyor zaten. Ya yapacağınız ya. <laughs> Abi bunlar tehlike. Ben dedim bunlar tehlike diye zaten. <laughs> Sağ olun. Helvamı da dikin. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Adam bu moblar uzaktan vuruyor. 29K alarak iyi bilirdik. Abi çok fena o moblar ya. 4 yıldız dönüyoruz beyler. Vallahi ekip beni hep benimle uğraşıyorlar ya. FGV'ye girmeye korkuyorum onlarla. Bak burada Murat var ya, Murat'ın içeri girmesi gerekiyor. Kay abi şu moblara. Kay. Kay şunlara. Bak kaçıyor ya. Koskoca varıyor kaçıyor ya. Niye? Çünkü 29K yiyor. Bak bak bak. Tankla biz senden alırız, canını yediğim. Gir içeri, Howling Shoot'a çak, mana iron'u bas, bekle. Biz arkadan indiririz. Evet şuradan gidiyoruz. Artık içeri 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 giriyoruz. Ben düşmem abi, geri kaç. Kaç geri. Giden gitsin. Vuran vursun baba. Bunlar 22K atıyor. Bunlar düşmana vurur gibi vuruyor valla. Hop. Çok güzel. Oo, burada çok değişik yaratıklar var. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi, kaç yok ya. Valla Selim'i de yediler. Selim'i yediler, kaç buraya desteğe gel. Ne olsun 4 star FGV her yere zor abi. Legend 15'ler bile bile zor ya. Şuna bak ya. Daha ne yapsın abi bu adamlar? Daha ne basabilirler ki? Aman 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 MV oldum. MV. Olsam da burası devam beyler. Biz burada 120, 120'de de devam. 130 tamam, 140'a kadar yol var Arges'in, haberiniz olsun. Yani Silk Road oynarsam bu saatten sonra burada ekip de var. Mis gibi ekibimiz arkadaşlarımızla. Yıllardır YouTube'dan tanışa tanışa büyüttüğümüz, insanları bir araya getirdiğimiz arkadaş grubumuz da var. Ki bu devam da ediyor yani. Sıkıntı yok. Böyle böyle büyüye büyüye kemik kadro kalana kadar devam böyle. Zaten şu an kemik kadro kalmış halini görüyorsunuz siz. Çok ayrı arkadaş oluyor. Geliyorlar mesela böyle takılıyorlar gidiyorlar falan. 110 cap'teki aldığınız itemlerin hiçbir şekilde değeri düşmüyor. Çünkü 120 cap'e de devam ediyor ya. O yüzden dolayı biz yanlış hamle yaptık. 90'da ben çok esiyordum ama işte bedeli de böyle çöp olması oldu esmenin. Ama 110 cap'te yaptığın yatırımın eksilmesi gibi bir söz konusu değil. Çarlar bile halen burada çok değerli arkadaşlar. Evet, bunu kestikten sonra direkt Serenes Bow yapacakmışız. Bence de direkt Serenes Bow yapalım çünkü diğerlerinin bir manası yok. Şimdi Serenes'te yırdırmaca, mırdırmaca, Allah ne verdiyse gömdürmece olayı olacak. O yüzden herkes vaziyet alsın arkadaşlar.
Birazdan Serenes bükme olayını şahit olacaksınız. Hadi bakalım. Herkes bir sinerji oluşturdu. Int 16 STR 16 atar diye. Go Serenes. Hadi bakalım. Aga be. Serenes'i arkalamayan da ne bileyim. Hadi bakalım. Oh, Bart da geldi. Bak bak şimdi Bart da geldiyse oh bak canı ne biçim iniyor var ya. Bak 15 staff da geldi yavrum. 97k çektiriyor. Açın life'ları beyler. Gömçürün şuna. Ne tatlı oyun ama ya. İsro Arges ya. Çiçek ya. Mis gibi ya. Bak ben kaçıyorum, benim yanıma getiriyorlar. Şunu benim yanıma getirmeyin ya. Hah. Tamam, zerkleyecek varsa zerkleyebiliriz. Bir varlığımız olaydı. Zerkleyin beyler. Çöktürün şuna. Aga be. Aga be, ortama bak. Boom. Boom. Vur baba, vur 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 vur. Güm. 215k. Çektir bakalım JokeGame. Aga be. Serenes misin sen? Bakalım ne atacak. Hadi bakalım Serenes. İnşallah şöyle güzel bir şey atarsın da bizi sevindirirsin. Çok güzel canı gidiyor be. Vallahi billahi var ya, herkesin 15'lenmesi çok güzel oldu ben hariç. Çektir babacım çek. Aha bana çektirdi. İyi, Allah'tan Zerk bu sefer mahvolmadı. Diğer Zerk de çek. Biz ona çektiririz. Bak eminim ki Murat bana ben taş olayım diye buraya gelip böyle çektirmediyse ben de başka bir şey bilmiyorum. Bak ben de başka bir şey bilmiyorum. Ben chat'e bakarken çevirmediyse abi bir ekibin, tamam mı? Yani bir insana bir ekip ne kadar düşman olabilirse o kadar düşmanlar. Evet, şunu çektirsin. Hop. Tak. Şimdi ben de Zerkliyim. Bu ne ya? <laughs> Zerk'in bir tane topu falan gitti. Allah çektirmesin Serenes. Hadi bakalım. Yırdır JokeGame. Şunu da yapıştır. Oh, yanlarına mobları da attı. Vallahi hissediyorum bundan bir tane güzel bir şey düşecek abi. Geldi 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 geldi. Hop gitti. Evet. Düştü mü bir şey? Bakacağız. Lanet olsun ya. Bu nasıl bir dıtları şöyle biz de sallayalım abi. Düştü mü bilemedim. Şimdi bakalım. Yok ya, düşmedi. Int bile atmadı değil mi? Lanet olsun ya. Bu kimin uğursuzluğu abi ya? Düşmedi arkadaşlar. Bir şey düşmedi. Koskoca İsro Arges'te 4 yıldız FGV'den bir şey düşmez mi ya? Valla birinin uğursuzluğu abi. Yani STR 5 falan düşer. 4 yıldız ya bu. Bir saattir uğraşıyoruz şurası için. Evet, FGV 4 yıldızımız bitti. Serkan'ın uğursuzluğu yüzüne hiçbir şey düşmedi arkadaşlar.